Gerek hastalarımızdan gerekse sosyal medyadan en sık aldığımız sorulardan bir tanesi de kan fazlalığım var, bu kan fazlalığımı nasıl azaltacağım, nasıl düşüreceğim sorusudur. Kan fazlalığı bir laboratuvar bulgusudur. Erkeklerde hemoglobin on altı buçuk gram, kadınlarda on altı gramın üzerinde olması, erkeklerde hematokrit değerinin yüzde elli ve üzerinde, kadınlarda yüzde kırk dokuz ve üzerinde olması durumudur. Bir laboratuvar bulgusu olduğu için mutlaka altta yatan nedenin, altta yatan varsa bir hastalığın aydınlatılması ve ona göre tedavi edilmesi aslında en doğrusudur. Fakat bu netleşinceye kadar eğer bu kan yüksekliği bir pıhtı riski oluşturuyorsa o zaman bizim filebotomi dediğimiz kan boşaltma işlemi, yaklaşık bir dört yüz dört yüz elli mililitre kan alma işlemi yapılabilir. Yine kan yüksekliği olup pıhtı riski düşünülen hastalarda düşük doz kan sulandırıcı kullanılabilir. Eğer kan fazlalığının nedeni polisitemia vera dediğimiz kan hastalığıysa bu kişilerde mutlaka bu hastalığın risk grubunun belirlenmesi ve ona göre bir tedavi yaklaşımı daha uygun olacaktır.